Evet, herkese merhabalar. Yarışmamıza hoş geldiniz. Bugün sadece ücretsiz eşyalarla oda tasarlıyoruz. Hangisi daha güzel? Karar sizde. Sünger Bob'un odası mı yoksa Patrick Yıldız'ın odası mı? Hadi bakalım. Yorumlara yazın. Evet Sünger Bob, ne düşünüyorsun yarışma hakkında? Ben mi? Tabii ki eminim. Benim odam şık ve sade bir oda olacak. Bence herkes şık ve sade bir odayı sever. Ama bilmiyorum. Ama net benimki. <laughs> Tamam, teşekkür ediyoruz. Sırada Patrick Yıldızı var. Evet, ne düşünüyorsun odan hakkında? Nasıl bir oda tasarlayacaksın? Benim odam rengarenk süslerle dolu, cıvıl cıvıl bir oda olacak. Kim rengarenk olan bir odayı sevmez ki? Bence mükemmel olacak. Evet, teşekkür ediyoruz yorumlarınız hakkında. Siz de yorumlarda yazmayı unutmayın video sonunda. Evet, o zaman yarış başlasın. İlk benim odamdan başlayalım. Evet. Ne yapsam acaba? Güzel bir şey yapmam lazım. <laughs> Önce eşyalarımı buraya koyayım. Onlar minik süslemeler. Bence hoş ve şık bir oda güzel olabilir. O yüzden açık mavi bir yatak tercih ediyorum. Hemen bitirip geliyorum odayı. Evet. Şöyle mavi bir perde hemen. Şöyle. Hafif şuraya kaysın. Aa, ben oda rengini ayarlamadım. Hemen devam etmeliyim. Şöyle mavi yer zemini belki pembe olabilir. Yer zemini ahşap olmalı. Hemen. Şöyle mi olmalı? Hayır, bence tek renk. Bence mükemmel. Hemen devam etmeliyim. Şöyle. Ay.
Yani bence benim odam daha güzel oluyor. Halen devam etmem lazım. Çok eksiğim var. Ama sade olsun dedik. Neyse biraz daha devam ederim. <laughs> Evet, Sünger Bob'un odasına baktığımızda gayet güzel gözüküyor. Şimdilik sade, şık bir oda tasarlıyor sanırım. Hatta öyle demişti. Evet. Şimdi biz yavaş yavaş Patrick Yıldız'ın odasına gidelim. Bakalım o ne yapıyormuş. Haha, benim odam en güzeli olacak. Rengarenk çok güzel bir oda. <laughs> Evet, ilk olarak yan eşyalarımı buraya koyayım. Onları bile paket yaptırdım. Ne kadar güzel. Evet, hemen devam edelim. Hemen şundan böyle güzel rengarenk bir şey olmam lazım. Aslında yeşil olabilir. Evet, çok mantıklı. Yer zeminini de aynı şekilde yapmam lazım. Ama duvar kağıtlı olmalı bence. Tam bir piknik alanı yapmak istiyorum. Mükemmel olacak. Yer yeşil olmalıydı. Yeri yeşil yapalım o zaman. Böyle yapabiliyorsam çok güzel olacak. Evet, yapabiliyorum işte. Çok güzel bence. Hemen devam edelim. Böyle bol bol süs yapmam lazım. İşte benim odam böyle rengarenk çok güzel bir oda olacak. Ha ha. Sanki kır bahçelerinde piknik yapıyorum. O yanımda getirdiğim yanında getirdiğim malzemeler de çok güzel. Ha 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 ha. Tabii ki, tabii ki arkadaşlar. Ay. Tabii ki arkadaşlar benim odamı seçecek. Çünkü çok güzel. Kendini dışarıda gibi hisset. Oyun oyna, vur, futbol. Oo, mükemmel. Evet, hadi birazcık Patrick Yıldız'ın odasına bakalım. Bakalım ne yapmış. Wow, o da rengarenk. Güzel. Kendini böyle kır bahçesinde hissedebileceğin gibi. Tam senin dediğin gibi rengarenk bir oda. Wow, ne kadar fazla yastık var. Bunlar ne ki, daha fazla yastık olacak. Daha fazla eğlenceli eşya, daha fazla yastık. Wow. Gerçekten wow. Neyse, birazcık daha bekleyelim. Yarışmacılar bol bol odalarını düzenlesinler. Hadi bakalım. Herkese iyi şanslar.
Evet sayın izleyiciler. Galiba yarışmamız sona erdi. Çünkü her iki takım da yanıma geldiler. Evet, sıra sıra odaları gösteriyorum. Tabii ki programın sonunda 1 ve 2 olarak fotoğraflarını da koyarım ki rahatlıkla görebilin. Evet, ilk olarak Sünger Bob'un odasından başlıyoruz. Patrick, istersen sen de gel, sen de gör. Olabilir aslında, merak etme de değilim. Tamam o zaman. Tamam o zaman. İsterseniz Sünger Bob'un odasına geçelim. Evet, o da bu şekilde. Hemen minik bir klip. Evet, bu ikinci oda. Yani karıştırmayın. İkinci oda ama buradan başladık. Evet, burada çektiğim saat. Neyse. Evet, odada sade renklerin olduğunu fark ediyoruz. Burada açık mavi bir yatak ve ona uyumlu bir perde var. Genelde açık renkler tercih edilmiş ve koyu ve fazlalığa yer verilmemiş. Burada bir kedimiz var. Işıklandırmalar bence çok tatlı. Böyle ördek güzel bence. Burada böyle bir serinletmenin olması, saatin ve bir lambanın dekoratifler mükemmel ve yeşillikler önem vermen mükemmel bir şey. Bence Sünger Bob, ben çok beğendim odanı. Acaba izleyiciler ne diyecek? İkinci odayı, burası ikinci oda, tekrardan bilgilendirme yapıyorum. Lütfen yorumlarda yazın. Bence mükemmel bir oda olmuş. Evet, sıra Patrick Yıldız'ın odasında. Bu arada Patrick odasının da hemen bir klip geçelim. Öyle de anlatmaya başlayalım. Wow, o da bayağı renkli ve canlı gözüküyor. Evet, hemen bakalım. Burada böyle bir... Bunların ismini bilmiyorum. Bunlar ne Patrick? Ben de bilmiyorum maalesef. Geçelim oralara. <laughs> Tam böyle süsler var, böyle basınca. Böyle oluyorlar. Bence güzel. Burada da mavi ve sarısı, burada da yeşil ve kırmızısı var. Evet, hemen devam edelim. Bitkilerin kurumamasına önem vermesi için burada böyle bir sulama şeyini görüyorum. Sulak görüyorum. Bence mükemmel. Odada çok fazla hayvan var. Bir kurbağa var. Kurbağa buraya saklanmış bir durumda. Köpek var, kedi var iki tane ve kunduz var. Wow.
Mükemmel. Burada bir piknik alanı yapılmış. Çok fazla oyuncak var burada da gördüğünüz üzere. Güzel bence. Işıklandırmalara hemen bakalım. İkinci de yapmamıştık. Ama burada yapalım. Bence tam sokak aydınlatması gibi olmuş. Güzel olmuş. Evet, devam edelim. Güzel, burada bir saatimize yer verilmiş. Hayvanlar, dekoratifler, kendisi bile konsepte uymuş. Bence de güzel burası. Böyle tam doğanın ortasında kamp yapıyor gibi hissettiriyor insana. Şunlar haricinde. Onlar olunca o kadar fazla kamp yapıyor gibi hissetmiyorsunuz. Evet, yorumlarınızı bekliyoruz. Burası, tekrar hatırlatmak isterim, birinci odamız. Patrick Yıldız'ın odası. Eğer sayılar aklınızda tutamazsanız isimlerini de yazarak yorumlara belirtebilirsiniz ama lütfen belirtin. Sizi çok seviyorum. Yani bu tür yarışmalar devam edecek bu arada. Aynen devam etsin bence de çünkü çok güzel. İyi, oturalım bakalım. Güzelmiş. İyi. Sevdim arkadaşlar. Evet sayın izleyicilerimiz, bugünlük bu yarışmanın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yorumlarınıza fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.